ويولوهم ومن يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Şimdi geldik çok en önemli ama ifadesi en zor mevzuya. Saat de uzadı ama ben bunu anlatmam lazım. En önemli ama ifade etmesi, bunlar şeydi, belirgin şeyler. iki kere iki eşittir dört gibi şeylerdi. Misvak mevzusu, sefer mevzusu, bunlar kolaydı. Şimdi anlatacağım mevzu en önemli mevzu. En önemli ama ifadesi zor. Bana dua edin arkadaşlar, yani böyle de, devamlı dua edin ama. Mevlam faydalı olmak nasip etsin. Fayda gör, faydalanmak, faydalı olmak nasip etsin Mevla Teala. Şimdi, hani böyle bardağın yarısı dolu yarısı boş mevzusu var ya, bilirsiniz değil mi? Bir bardağın yarısı, işte şu diyelim ki işte bardak iki yüz mililitre, yüz mililitre su var içinde. Şimdi bu bardak dolu mu boş mu? Bir adam dese ki bu bardağın yarısı dolu, doğru mu söylüyor? Yarısı boş dese doğru mu söylüyor? Tamam mı? Anladınız mı? Bir kişi dese ki bu bardağın yarısı dolu, ne söylüyor bu adam? Doğru söylüyor. Bir adam dese ki bu bardağın yarısı boş, ne söylüyor? Doğru söylüyor. İkisi de doğru söylüyor. Arkadaşlar psikoloji, insan mentalite diyorlar. Bu Fransızcadan, Türkçe karşılığı yok. Zihin yapısı, anlayış şekli. Söyleyin. Zihin yapısı, anlayış şekli. Sen bunu, sen bunu bardağın yarısı boş diye de anlayabilirsin. Bardağın yarısı dolu diye de ne yapabilirsin? Anlayabilirsin. İkisi de doğrudur. Ama ve lakin şu var ki bardağın yarısı boş diye anlarsan hayatın zehir olur. Hiçbir cacık olmaz senden. Hıyar olmaz senden ki cacık olsun. Senden hiçbir cacık olmaz demek sen salatalıksın demektir, tamam mı? Kadının bir tanesi aradı beni. Kocasını şikayet ediyor bana. Ondan bir cacık olmaz diyor. Hanımlarınıza sahip olun. Tamam mı? Hanımlarınıza sahip olun. Bir hoca efendi bir eski zamanda misafir oldu bize. Hanımıyla beraber. Gidecekler. Hanıma haber gönderdi. Kalk gidiyoruz. Hanıma haber gönderdi. Kalk. Gidiyoruz. Hoca efendi benden yaşlı. Ben o zaman iyice küçüğüm. Ben fitil oldum. Biz dedi çok iyi geçiniyoruz dedi. O dedi bir şey dediği zaman ben yapıyorum dedi. Böyle çok iyi geçiniyoruz dedi. Hanımlarınıza sahip olun. Tamam mı? Böyle olmaz. Kötü geçin. Böyle iyi geçineceğine kötü geçin. Kötü ol.
Böyle iyi geçineceğine neymiş? O bir kalk diyormuş, o da kalkıyormuş, çok iyi geçiniyorlarmış. Böyle iyi geçineceğine kötü geçin. Kadın bana diyor bizim bundan bir cacık olmaz diyor. Lan kocasına salatalık diyor lan kadın. Kocasına hıyar diyor. Kusura affedersiniz ha. Sen ne biçim kadınsın sen? Sen ne sen senden aile mi olur lan? El alemin adamına kocası için hıyar diye bahsediyor. Bu bunun manası bu da Allah Allah yani. Senden aile olur mu lan? Hanımlarınıza sahip olun. İyi geçinmek değil. Tamam, tabii ki iyi geçinin. Tabii ki iyi geçinin. Ama usulüyle iyi oluyorsanız iyi olun. Usulü kötü olmaya gerekiyorsa kötü olun kardeşim, Allah Allah ya. Heh. Bardağın yarısı dolu, doğru. Bardağın yarısı boş, dolu. Mentalite, zihin yapısı. Ama ve lakin şu, şu var ki, bardağın yarısı boş diye bakarsanız hayatınız zehir olur. Sizin hayatınızdan hiçbir şey çıkmaz. Bardağın yarısı dolu diye bakarsanız istifade edersiniz, terakki edersiniz. Bardağın yarısı boş diye bakarsan, bardağın yarısı ulan dersin, bu bardağın yarısı da boş zaten, bir dolmuyor be, be. Böyle bardak biraz sallansa, içinden dökülecek gibi olsa, ya dökülürse dökülsün zaten yarısı boş, dökülen de dökülsün dersin. Ama bardağın yarısı dolu, elhamdülillah benim bardağımın yarısı dolu, harika ya, ne kadar güzel, bak benim bardağımın yarısı ne? Dolu. Ulan biraz daha bulsam, biraz daha doldursam mı? Sallansa dökülmeye kalksa aman ha kaybetmeyeyim dersin. Farkı görüyorsunuz değil mi? Farkı görüyorsunuz değil mi? Tamam. Abicim hayatımızda yaptığımız, yapmak zorunda olduğumuz, işte zorunda o da kötü bak. İşte bak en başta söyledim ya, yerleşmiş. Bazı şeyler var. Abi rahatsız oluyorsun ondan, huzursuz oluyorsun, sıkılıyorsun, üzülüyorsun. Abi bu şey iyi bir şeyse, sana faydalı bir şeyse, güzel bir şeyse, abi niye sıkılıyorsun ya? Ya gene teheccüd oldu, şimdi uykudan fedakarlık edeceğiz, teheccüde kalkacağız. Bak bardağın yarısı boş diye bakıyorsun. Ulan Allah bana teheccüd nasip etti. Allah şerefli kullara teheccüd ikram eder. Gece namazı kılmak şerefli adamların işidir. Elhamdülillah Allah bana nasip ediyor. Elhamdülillah Allah sevdiklerine verir bunu. Deyip ya ulan gene bugün de uyku az uyuyacağız ya falan, uyku ya gidecek. Talebe. El, izin geldi, izin geldi, izine gideceğiz, izine gideceğiz. İzin bitti. Bir izin bitti, gene medreseye gideceğiz. Medrese Allah'ın sevdiği adamların yeridir. Sokak Allah'ın sevmediği adamların yeridir.
Allah'ın en sevmediği mekanlar çarşılardır. İzin gelsin diye beklemek var, izin geldi diye üzülmek var. Ben kendi talebeliğimi biliyorum abi. Ben kendi talebeliğimi biliyorum. Ulan izin olduğu zaman, izin olduğu zaman uf, sıkıntı ya, izin ya. Gene bayram geldi hocam, bayram, bayram izni, bayram izni, bayram izni. Hocam yine bayram izni, bir hafta bayram izni verdi hocam, bir hafta ya. Benim bütün arkadaşlarım bayramda üçüncü gün medresede olurdu. Aç, susuz, yemek yok, aşçı yok, hiçbir şey yok. Fark etmez kardeşim, biz medresede olurduk. Niye? Abi barda, bizim dolu mu dolu, bardağın dolu dolu. Şimdi talebe izin, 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 izin uçuyor. İzin bittiği zaman gene bitti, gene bitti, gene bitti. Gene bitti, izin bitti. Abi sen hayatın zehir olur senin. Sen ha babam senin hayatın zehir olur. Sen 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 yaptığın her şeyde bir şeyler verdiğini düşünüyorsun. Sana bir şeyler kazandığını düşünmüyorsun sen. Gene namaz kılacağız. Bak şimdi. Allah Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Çüş. Böyle değil mi? Abi bunu senin başından çekseler senin böyle olan biraz daha dursun, biraz daha dursun lan demen lazım lan. Dursun. Dursun biraz daha dursun. Dursun almayın başımdan demen lazım benim. Namaz bitti, çıkar cübbeyi at. Dün biriyle konuşuyoruz. Hocam diyor namaz kılarken lan giysene işte sırtına cübbeyi. Cübbe Allah'ın sevdiği adamların kıyafetidir. Giysene üzerine. Bir dakika diye giysene. Bir dakika. Bir dakika daha dursun üzerinde. Uğraşsana. Bir dakika erken çıkartmaya bakıyorsun. Niye? Çünkü onu giymek yani fedakarlık ediyorsun. Cübbe giydim ya. Bebe, giymek zorunda olduğumda giydim yani. E abi sen bir insan zorla böyle fedakarlık ettiğini düşünerek yaptığı bir şeyi ne kadar yapabilir ki? Eziyet çekerek yaptığın bir işi ne kadar yapabilirsin ki sen? İlla bir yerde bir yerde koy vereceksin. Yaptığın şeyi eziyetle yapıyorsun. Eziyet çektiğini düşünüyorsun. Bardağın yarısı boş, bardağın yarısı boş, bardağın yarısı boş, bardağın yarısı boş, bardağın. Sen o bardağa sahip çıkmazsın ki. Zaten olanı da dökersin işte. Sahip çıkmazsın ki sen ona. Niye? Eziyetleniyorsun sen ondan. Onu nimet bilmiyorsun ki sen. Abi hayatta yapmak zorunda olduğumuz, yani zorunda olmak, elhamdülillah Mevlamızın bize ikram yapmamız, yaptığımız şeyler var. Abi bak bunlar iyi şeyler mi? İyi şeyler. Güzel şeyler mi? Güzel şeyler. Sana karlı mı? Karlı. Doğru mu? Doğru. Ulan niye üzülüyorsun bunlardan, eziyetleniyorsun?
Niye fedakarlık ediyorum düşünüyorsun? Nimet bu bana nimet. Allah'ım bana ikram etti düşünmüyorsun. Arkadaşım ben bak ben yani hepiniz askerlik yaptınız. Abi ben de askerlik yaptım. Abi ben ben sarıklı askerlik yaptım lan. Ben takkeli sarıklı askerlik yaptım. Abartmasız söylüyorum. Ben takkeli sarıklı askerlik yaptım. Takkem cebimde, sarığım cebimde. Tamam. Dağa çıkılacak. Koğuştan çıkıyorsun, mecbur sarığı çıkartıyorsun başından, takkeyi çıkartıyorsun. Nizamiye'den çıkınca azıcık böyle tabur böyle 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 silüet hali. Çık daha, üç gün sarık başında. Aşağı inerken tabura yaklaşırken çıkart. Tabura, koğuşa gir. Çık çık. Saniye, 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 saniye. Abi sen namazı kılıyorsun. Selam, sen neredeyse böyle sol tarafa selam verirken çıkartacağım böyle başından. Niye? Niye, niye ağırlanıyorsun ki yani? Niye ağırlanıyorsun ki? Medrese tahsili Allah'ın kıymetli kullarının tahsilidir. Bizim, bizim, bizim kıymetli gördüğümüz bütün insanların aldığı tahsil, başladığı tahsil bu tahsildir. Bizim kıymetli, bizim, bizim kendi kültürümüzde kıymetli olan bütün insanların tahsili nedir? Abi bu tahsildir. Sen abi niye, niye izin bekliyorsun sen ya? E sen izin bekliyorsan sen nasıl muvaffak olacaksın ki? He? Her hafta izin bekliyorsan sen nasıl muvaffak olacaksın ki sen? Hep bu bardağın yarısı boş. Ne olacak şimdi bu bardağın yarısı uf be boş boş uf be boş. Tamam. Abi bizim her tarafımız dinimiz olsun ya, her tarafımız kitap olsun, her tarafımız tesbih olsun, her tarafımız şalvar olsun, cübbe olsun, sarık olsun, sakal olsun, çarşafı şerif olsun, her tarafımız, her tarafımız dinimiz olsun bizim ya. Tamam. Fedakarlık, biz bunları yapmakla fedakarlık etmiyoruz. Allah bize ikram ediyor. Bunları bize vermekle Allah bize ne yapıyor? İkram ediyor. Abi insan kendisine ikram olan şeyden ağırlanır mı? He? Sen bunu kendine nimet biliyorsan bundan ağırlanır mısın sen? Ama sen hep bardağın yarısı boş, yarısı boş, yarısı boş. Ben feda fedakarlık, bizim fedakarlık falan ettiğimiz yok. Fedakarlık ettiğimizi düşünüyorsak nankörlük ediyoruz demektir. Eşrafı ümmeti hamaletul Kur'ani ve ashabul leyli. Kâle aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eşrafı ümmeti, benim ümmetimin eşrafı, benim ümmetimin en şereflileri.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Benim ümmetimin en şereflileri, en kıymetli adamları ashabul leyl, hamaletul Kur'ani, Kur'an'ı yüklenenlerdir. Ve ashabul leyl, gece adamlarıdır. E bizim bunlar ağırlandığımız şeyler. Yani fedakarlık ediyoruz. Yani gene fedakarlık ettik bak yani. Tersiz arkadaşlar. Tamam. Bu düzelmezse olmaz. Niye? Abi insan zoraki yaptığı şeyi devamlı ne yapamaz? İlla bir yerde su koyuverir. Psikolojimiz bu bizim. Bir şeyi zoraki yapıyorsak, zorlanarak yapıyorsak illa bir yerde ne yaparız? Bir sene, üç sene, beş sene, on sene, on fark etmez yani. Ama illa bir yerde ne yapar? Su koyuverir, bırakır o işi. Tamam. İnsan ona sahip ne yapmaz? Çıkmaz. Sen o bu bardağın yarısı boş, bardağın yarısı boş, bardağın yarısı boş diye nakarat böyle sayıklıyorsan sen, sen o bardağa sahip ne yapmazsın? Çıkmazsın. Ama bu bardağın yarısı dolu, elhamdülillah. Allah bana yarım dolu bardak ikram etti dersen, onu, hem onu muhafaza edersin, hem de üzerini doldurmaya çalışırsın. Hem elindekini ne yaparsın? Muhafaza edersin, hem de üzerini doldurmaya çalışırsın. Yani bu takkesini çıkarıp torbaya koyup cebine koyanları görünce ben böyle böyle bir acayip olayım yani. Hoca efendiler, imamlar öyle zaten bizim. Namazı geçer, sünneti, sünneti cübbesiz kılıyor, sonra farzı cübbeli geliyor. Sünneti cübbesiz kılıyor, farzı nasıl geliyor? Geliyor. O da yani hani ona göre cemaati varsa, kimisi bakıyor cemaate bir şey demeyecekse onu da cübbesiz kılıyor falan. Abi niye ya, niye? Niye? Ya abi geçmişlerimiz bizim, geçmişlerimiz bu, can vermişler bunun için ya. Ölmüşler adamlar ya. Ölmüşler adamlar, ölmüşler ya. Ölmüşler ya. Şimdi bizde öyle. Ha, hanımlar da öyledir. Hani biz hanımları bilmiyoruz. Şimdi annesi erkek erkek takkesini çıkartıyor, kadın da ne yapıyor? Söyleyin. Söyle söyle. O da başörtüsünü çıkartacak. Lan niye çıkartıyorsun başörtünü? Niye? Niye? E, rahatlayayım. Ha, yani o rahatsızlık bu rahat mı? Takkesiz rahat, takkeli rahat mı görüyorsun sen? Ne zamana kadar gideceksin ki böyle? Takkeli kendini rahatsız hissediyorsun, sarıklı kendini rahatsız hissediyorsun, cübbeli kendini rahatsız hissediyorsun, namazda kendini rahatsız hissediyorsun, Kur'an'da kendini rahatsız hissediyorsun, mescitte kendini rahatsız hissediyorsun, medresede kendini rahatsız hissediyorsun. Ha, değil mi? Ne, ne zamana kadar gidecek ki böyle? Bunun değişmesi lazım arkadaşlar. Bu mentalite, bu zihin yapısı, bu kafa yapısı değişmezse bizim iş yaş. Allah'ım bana da yardım etsin, size de yardım etsin. Bizim sorunumuz bu, bu değişecek mi bizim? Elhamdülillah ya Rabbi sen bana ikram ettin elhamdülillah.
Ruhul Beyan'da var. Efendi Hazretlerimiz misafir odasında mektubu şerif okumuştu. Bu burayı anlattı Efendi Hazretlerimiz. Birisi gece teheccüde kalktı. Çok soğuktu hava. Böyle hani buzu kırarsın abdest alırsın ya. Tabii böyle ağlana ağlana abdest aldı. Bir ses geldi hatiften. Hat, telefonu hatif diyor Araplar. Böyle hani sahibini görmeden ses geliyor ya. Hatiften bir ses geldi. Hani kitaplarda hatiften ses geldi gördüğün zaman manası budur. Sahibi görünmeden bir ses geldi. Dediler ki ona, herkesi yatırdık, seni kaldırdık, ona mı ağlıyorsun? Tamam mı? Herkesi yatırdık, seni kaldırdık, ona mı ağlıyorsun? Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, kimseye nasip olmadı, bana nasip oldu diyecek yerde. Kimseye nasip olmadı, bana nasip oldu diyecek yerde. Mevla Allah bana nasip etti. Bu kadar adam var, Allah, Allah bana nasip etti diyecek yerde insan böyle diyor. Tamam. Bu bizim hastalığımız arkadaşlar. Bunun tezelden benim de sizin de acilen toparlamamız, düzeltmemiz lazım. Yoksa zoraki bir yere kadar gider. Zoraki bir yere kadar gider. Bir yerde illa ip kopar. Allah sonumuzu hayretsin.